Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uhu. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yarallezine utul ilmellezî unzile ileyke min rabbike huvel hak ve yehdi ila sıratil azizil hamid. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, Sebe suresinin 6, 7, nasip olursa 8. ayetlerini okuyacağız. Cenab-ı Hakk'ın bizi terbiye ettiği kaynak, ayet ayet, hatta kelime kelime, her müminin bir iman bağı gereği olarak üzerinde durması gereken eşsiz bir değerdir. Eşsiz bir değerdir. Hiçbir kitapla kıyas edilemez. Allah'ı yarattıklarıyla kıyas edemeyeceğimiz gibi, onun kitabındaki cümleleri, kelimeleri, bütün dünya alim olsa, eser yazsalar, onların eseriyle mukayese edemeyiz. Böyle bir kitabın tahrifata uğramadan, eksiltilmeden elimize kadar gelmiş olması, bizden Cenab-ı Allah'a hamdı, övgüyü, takdiri, teşekkürü gerektiren bir konudur. Büyük bir avantajdır. Çünkü yolu kaybedersek kılavuz önümüzdedir. Çünkü insanların en sinsi düşünce ve fikirlerle sizi saptırmaya çalıştığı bir ortamda da bulunursanız, hakkı hakikati ayan beyan ortaya koyan kitap elinizdedir. Bir hidayet kaynağıdır. Mesajı açık ve nettir. Ne olursanız olun, insansanız, akıl taşıyorsanız anlayabileceğiniz sadeliktedir. Allah'a hamd edelim. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun Kur'an'dan dolayı. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun peygamberinden dolayı. Ve ayet 6. وَيَرَى الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ الَّذ۪ي اُنْزِلَ اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقِّ.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili şahsıyla, onun getirdiği davet, kitapla ilgili, onun davet ettiği davayla ilgili müşrikler güçlü oldukları dönemlerde ileri geri konuşmuş, bazen psikolojik ben yıldırmaya, bazen de fiziken onu engellemeye çalışmışlardır. Alaya almışlardı kimi ayetleri. Cenab-ı Peygamber'in yapmış olduğu, davet etmiş olduğu kimi inanç esaslarını sulandırmış, bunun olmayacağı konusunda bir kampanya başlatmışlardır. Resul-i Ekrem'in şahsıyla ilgili de karalamalar yapmışlar. Deli demişler, sihirlenmiş demişler, büyülenmiş demişler, aklı çelinmiş bu adamın demişler. Demişler ve onu yıldırmaya çalışmışlar. Evet, şimdi belki o müşrikler sıcak temas halinde bizim muhatabımız değildir. Ama onları bu hale getiren şeytanla çok sıcak an be an bir temas içerisindeyiz. Dün müşriklerin ağzından Muhammed Aleyhisselam'a yapılan bu itham ve karalamaları bugün bizim şeytanımızın bizim nefsimize, bizim ruhumuza, canımıza, bizim aklımıza, kalbimize yaptığını düşünerek ayetleri okuyoruz. Ne diyecekler bakın. Ne derlerse desinler. Kendilerine ilim verdiğimiz insanlardır sizin değer ölçüleriniz. İnsanların ne dediğini aldırış etmeyin, kıymeti harbiyeleri yoktur. Çünkü Allah namına o değerli, insanın önünü açan, gözünü açan, değerlendirmede isabet veren ilim olmadıktan sonra, alimler olmadıktan sonra sizi karalayanlar aldırış etmeyin. Abdullah bin Selam'a sor bizleri. Kâbul Ahbar'a sor bizleri. Sana iman eden Hristiyan ve Yahudi insanlarına sor, ilim adamlarına sor. Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ilahi mesajları yüklenmiş ve bilinçli olan bilgin insanlara sor bakalım. Onlar ne diyorlar senin için? Göreceksin ki seninle ilgili hakiki ve hak ettiğin değeri verecek ölçüler, değerlendirmeler bu insanlardan çıkacaktır. Dünyanın ne dediğine bakmayın. Vahiy yüklenmemiş, vahiy ilmine sahip değillerse onların sizin aleyhinize söylediklerinin hiçbir kıymeti yoktur. Hakkın hak olduğunu kim görecek? İlim sahibi insanlar görecek. İlim nedir? İnnemel ilmu selâs. Ayetun muhkemetun ve sünnetun thabitetun vel faraid. İlim dediğin şey ancak ve ancak üç şeydir.
Ayet ki Allah indirmiştir, herkesin anlayacağı netliktedir. Söz ki peygamber söylemiştir, ona ait bir söz ve uygulamadır. Ve bir de Allah'ın insanları yükümlü tuttuğu farzlar, yani ana sorumluluklar, yapılması zorunlu olan sorumluluklar, bu bilgilere sahip olanlara alim denir. Bu bilgidir ilim olan. Onun dışında buna sahip olmayanların gerek servetli oluşları, gerek mevki makam sahibi oluşları, gerek nüfus sahibi oluşları, gerek tecrübeli oluşları, gerek topluma kanaat önderi olarak lanse edilmiş olmalarını aldırış etmeyin. Hiçbir kıymetleri yok. Eğer bu vahiy ilmine sahip değiller ise. Beni karalamışlar, çağ dışı demişler. Beni karalamışlar, örümcek kafalı demişler. Beni karalamışlar, mürteci, gerici demişler. Varsın desinler. Vahiy aktardığım sese kara ses desinler. Allah bunlara aldırış etmeyin. Benim yanımda sözleri hiç olan, hiç itibara sahip olan bir topluluğun sözlerine bakıp da sakın yolunuzda yılgınlık göstermeyiniz. Peki kimi dinleyeceksiniz? Size Allah'ın indirdiği ilimle gelen kimsenin yaptığı ikazı dinleyeceksiniz. Çünkü hakkı o görür, hakkı Allah ona gösterir. Hakkı Cenab-ı Hak vahiy yüklü insana gösterir. Vahiy nedir? Vahiy furkandır. Yani sahip olduğunuz, öğrendiğiniz zaman yanlışı doğrudan, iyiyi kötüden, hakkı batıldan, cenneti cehennemden, meleği şeytandan, Firavun'u Musa'dan ayıklayacak bir bakıştır, bir ölçüdür vahiy. Buna sahip olanlar isabet kaydedeceklerdir görüş ve kanaatlerinde. Eğer siz bir insan dinleyecekseniz, yolunuzla, yaptığınız davetle, inancınızla, amelinizle ilgili bir değerlendirmeyi önemseyecekseniz, değerlendirme yapanın vahiy bilgisi olup olmadığına bakacaksınız. Her adamın değil, Cenab-ı Hakk'ın kendi vahyine layık gördüğü ilim yüklü insanın değerlendirmeleri. Sallallahu aleyhi ve sellemin bakın bir haberinde alimleri nitelendiriyor. El ulemâ'u umenâ'ullâhi fil ardi. Alimler yeryüzünün sigortalarıdırlar. Emniyet siboplarıdırlar. Alimler gittiği zaman Allah yeryüzü insanına bakmaz. Yeryüzü insanına bakmaz. Bir başka haber. Alimler insanlığın komutanıdırlar, önderidirler, rehberidirler.
Size bir ayet öğreten kimseden asla ayrılmayın aleyhisselamın sözü. Ayrılmak size yakışmaz. Size bir ayet öğreten bir insana kendinizi tercih etmek size yakışmaz. Onu kendinize imam yapacaksınız. Bilmediğiniz hakkında ilahi mesaj ne buyuruyor diye bilgisine sahip olmadığınız alanla ilgili onu, o bilgiye sahip olanı kendinize imam yapacaksınız. Vahiy dünyanın da ahiretinde imamıdır. Vahyi yüklenen insan dünyanın da ahiretin de önderidir. Bedir Savaşı sonrası şehitlerimizi defnederken sallallahu aleyhi ve sellem ne soruyor sahabeye? Her bir mezara 3-4 tane sahabe defnediliyor. Her bir mezara. Mezar bölmeli bir şekilde hazırlanıyor. En öne kim konulacak konusunu Allah Resulü şöyle belirliyor. Bu ölenler arasında Allah'ın indirdiği kitabı ve benim o kitabın açıklaması olarak söylediğim sözleri en çok bilen kim? Falan kişi deyince onu en öne alın. Çünkü kitaba yüklü, kitap yüklü bir insan dünyanın da ahiretin de imamıdır diyor. Yarın bu adamlar diriliş gününde bu adamın önderliğinde dirileceklerdir. Biz ilim sahibi insanın, vahiy sahibi insanın kanaatlerinden kendi kendimizi sorgularız, çeki düzen vermeye çalışırız, yaptığı ikazları önemseriz. Yoksa dünyanın ne dediğinden değil. Nitekim buna sahip olmayan insanlar Allah'ın nezdinde bilim açısından ileri seviyede de olsalar, teknikte ileri seviyede de olsalar, çağdaş aletler konusunda ileri seviyede de olsalar, onlar Allah nezdinde cahildirler ve cahiller sadece idare edilmek üzere beraberlik kurulacak olan topluluktur. İdare edilmeye muhtaçtırlar. Sözlerine itibar edilmeye değil. Sallallahu aleyhi ve selleme indirilen Kur'an ayetlerinin en büyüklerinden birisi. Bakın Cenab-ı Allah ilim sahibi kimseleri hangi grup içerisinde anıyor? Şehidallahu ennehu la ilahe illahu vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kısti.
Allahu Ekber. Allah şahittir kendisinden başka egemen güç olmadığına. Allah şahittir, şahitlik şerefine erdirmek üzere melekleri de şahit kılmıştır. Aynen o şahitlik şerefine erdirmek üzere alimleri de aramızda şahit tutmuştur. Kimleri? Alimleri. Hangi grupta andı? Allah, melek ve üçüncüleri alimlerdir. İşte bizim yaranlarımız, bizim ikaz edicilerimiz, yol göstericilerimiz. Allah'ın indirdiği bu mesajları daha çok bilen insanlardır. وَيَرَى الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمِ الَّذ۪ي اُنْزِلَ اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقِّ. İlim sahibi insanlar sana indirilenin hak olduğunu görür, takdir ederler. Onlar seni teyit ederler. Onlar sana destek verirler. وَيَهْدِ اِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Aynı zamanda bu kitabın, yani sana indirdiklerimizin sizi dosdoğru cennet yoluna ilettiğini en iyi takdir edecek olanlar o ilim sahibi insanlardır. Kitap neye yararmış? Kitap bir de bizi hidayete erdirmeye yararmış. Allah yoluna erdirmeye. Sallallahu aleyhi ve sellem kendisine indirilen kitabı anlatırken kim Kur'an'ın dışında yol kılavuzu aramaya kalkışırsa ancak dalaletle sonuçlanır bu arayışı. Allah'ın indirdiği kitap dışında benim cennete giden yolum nedir acaba diyerek bir yol arayışına giderse bu arayış onda ancak dalaletle sonuçlanır. Bulamaz çünkü. Rehber Kur'an'dır. Kur'an'ın açıklayıcısı Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetidir. Onların ne anlama geldiğini bize aktaran selef alimlerinin açıklamalarıdır. Ve Allah'ın kitabı Cenab-ı Hakk'ın yoluna, cennet yoluna dosdoğru ileten bir rehber. Bu yolun özelliği Sıratil Azizil Hamid ile Cenab-ı Hak tarafından belirlenmiş. Bu yol neyin yoludur? Bu yol değerli Müslümanlar, yani bu yol ve dava, yani bu inanç ve uygulama, bu fikir ve amel, bu mana ve aksiyon, bu dinin kendisi izzet yoludur, güç yoludur, alt edilmez bir galibiyet yoludur. Kim bu yolun yolcusuysa ve kim bu yolun rehberini, kılavuzunu önüne alarak yol gidiyorsa onu yenecek evrende hiçbir güç yoktur. Ondan daha aziz ve şerefli hiçbir insan ve topluluk yoktur. Allah kendi yoluna aziz nitelendirmesi yaptı.
Aynı zamanda hamittir. Bu yolun bir özelliği, bir vasfı da takdire şayan bir yoldur. Övgüye şayan bir yoldur. Yüceliğe şayan bir yoldur. Yolun yolcularıdır takdir edilmeye layık olan, yüceltilmeye layık olan, övülmeye layık olan bu yolun yolcularıdır. Ve bu yolun kılavuzunu önüne alanlardır. Kur'an yolu dışında hiç kimseye bu payeyi vermeyin. Çünkü Allah Cenab-ı Hak yolun özelliği olarak bizi bu büyük iki nitelik ile onurlandırmıştır. Allah'a hamdü senalar olsun. Rabbim dosdoğru yoldan bizi mahrum etmesin. Rabbim Kur'an'dan bizi mahrum etmesin. Allah'a milyarlar kere hamdü senalar olsun Kur'an'dan dolayı. Milyarlar kere hamdü senalar olsun o Kur'an'ın müfessiri ve uygulayıcısı olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den dolayı. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. تعظيما لنبيه وتكريما لصفيه، وقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah Resulüne salavat getirelim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme اغfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel amvat inneke semi'un qaribun mucibud da'vat birahmetike erhamer rahimin ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Muhterem müminler.